Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model. Dilediğiniz her alanda çalışabileceğiniz çok kolay bir model arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim, işimiz rast gitsin. Zincirimizi çekerek modelin anlatımına geçelim arkadaşlarım. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 10 ve katları arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İki model için 20 tane zincir yeterli gelecektir. Sizler dilediğiniz kadar 10 ve katlarını kullanarak zincir sayınızı dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane zincir çektim. Hemen ikinci zincirimin üzerine bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime bir tane sık iğne. Arkadaşlar bakın bu şekilde iki tane kutucuk oluşturuyoruz. İki tane kutucuk bir tane modelimize denk geliyor. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir atladım. 5. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Burada en son zincirime de bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu hazırlamış olduk. İki tane model için 4 tane kutucuk oluşturduk. Biraz evvel bahsettiğim gibi iki tanesi bir model. Birinci sıramız bu şekilde. Hemen ikinci sıramıza geçelim. İkinci sırada ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim arkadaşlar. Buradaki ilk kutucuğumuzun içerisine bir tane sık iğne, tığımı sardım. Buradaki sık iğneme de bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı sık iğnenin içerisine ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan. Bakın bu şekilde sık iğnemizin üzerine 3 tane trabzan çalıştık. Aralarda birer tane zincir çektik. Hemen sıra gelen bu kutucuğun boşluğuna, yani zincir boşluğuna bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradaki diğer zincir boşluğuma bir tane sık iğne.
Tığımı sardım. Hemen sık iğnemizin üzerine tekrar bir tane ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan. Bakın bu şekilde 3 tane trabzan oluşturduk. Aralarda birer tane zincir çektik. Hemen buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bu en sondaki sık iğnemin üzerine de bir tane üçlü trabzan. Bakın başlangıçta 6 tane zincir çekmiştik. Bitişte de bu şekilde 3 zincir üçlü trabzan olarak tamamladık. Şimdi modelin ikinci sırası bu şekilde. Tekrar üçüncü sıraya geçelim. Bir tane zincir, modelimi çevirdim. Trabzanımın üzerine bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde üçüncü sıraya sık iğne yaparak başladık. Tığımı sardım. Hemen buradaki sık iğneme geçiş yapıyorum. İkili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan. Şimdi burada ne yapıyorum? Tığımı sarmıyorum. Burada 3 tane trabzanım var. Bu ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Hemen buradaki sık iğneme geçiş yapıyorum. Tekrar bir trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir trabzan, bir zincir, tekrar bir tane trabzan. Bakın burada bir tane modelimizi iki taneye çıkardık. Tığımı sarmıyorum. Buradaki 5 zincir boşluğuma sık iğne yapıyorum. Tığımı sardım. Tekrar buradaki sık iğneme aynı işlemi yapıyorum. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bir ikinci trabzanın tepe noktasına sık iğne. Tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine de aynı şekilde ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir ve ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin üçüncü sırasını bu şekilde tamamladık. Bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde modelin üçüncü sırasını hazırladık. Şimdi dördüncü sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımı sarmıyorum. 1, ikinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Bu ortadaki sık iğnemin üzerine ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan, bir zincir, tekrar ikili trabzan. Bir ikinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen burada ikinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. Tığımı sardım. Ortadaki sık iğneme tekrar aynı şekilde bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir olmak üzere 3 tane trabzan çalıştık. Aralarda birer tane zincir çektik. İkinci trabzanın tepe noktasına bir tane sık iğne, 1, 2, 3 tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine de üçlü trabzan. Bakın bu şekilde bir tane modelimizi tam anlamıyla bitirdik arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 sıra. 4 sıradan sonra ne yapıyoruz? Tekrar ilk sıraya geri dönüyoruz. Bir tane zincir, trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın buradaki ikinci trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. Bakın ilk sırada yaptığımız kutucukların aynısını yapıyoruz. Bir üst sırada aynı modeli tekrar çalışacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki ikinci trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirime bir tane sık iğne. Bakın ilk sırada modelimiz için 4 tane kutucuk hazırlamıştık. Şimdi bir tane modelimiz bitti. Diğer modeli hazırlamak için tekrar 2, 3, 4 tane kutucuğumuz oldu. Şimdi bu sıradan sonra ne yapıyoruz? Aslında 1, 2, 3, 4 sıra. Her 4 sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Şimdi model için gerekli olan kutucukları hazırladık. Şimdi ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlarım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Hemen pardon 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Buradaki zincir boşluğuma bir tane sık iğne. Bakın burada ikinci sırada yaptığım işlemi tekrar edeceğim. Tığımı sardım. Hemen buradaki sık iğneme bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya bir trabzan. 3 tane trabzan çalıştık. Aralarda birer tane zincir çektik. 5 zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 5 zincir boşluğuma sık iğne. Tığımı sardım. Tekrar sık iğnemin üzerine aynı şekilde ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, 3 tane trabzan çalıştım. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne, 3 tane zincir. Buradaki sık iğnemin üzerine de aynı şekilde üçlü trabzan. Bakın arkadaşlarım, bu şekilde modelimiz dilediğiniz kadar büyüteceğiniz. Şu an 1, 2, 3, 4. Her 4 sırada bir aynı çalışmayı tekrar ediyoruz. Bakın çok sevimli, güzel bir model oldu. Bakın burada büyütülmüş hali de var. Model gerçekten çok güzel. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.